Multistar Çınar Spor maçının ardından Multi ekibi yanımızda. Uzun zaman sonra güzel bir maç oldu onlar için. Mücadele dozu yüksek bir maçtı. Sürekli iki takım kale arası gidip geldi. Skorlar birbirini kovaladı. Fakat Multistar son attığı golle farkını ortaya koydu ve galip geldi. Evet Ünsal, senle başlayalım. Sen ne düşünüyorsun maç hakkında?
Öncelikle arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Gerçekten çok iyi bir mücadele örneği gösterdiler. Yaklaşık 3 aydır top oynamıyorduk takım olarak. Yeni arkadaşlarımızın katılmasıyla farklı bir ortam oluştu takım içerisinde. Buradan yeni gelen Erkan abimize, Gökhan'a teşekkür ediyorum. Gerçekten çok iyi bir mücadele örneği gösterdiler. İyi yoldayız. İyi yolda olmaya devam edeceğiz. Bizi izlemeye devam edin. Sözü Hayri abiye.
Evet, teşekkürler. Evet, hayret.
Vallahi öncelikle rakibimizi tebrik ediyoruz. Ondan sonra dediği gibi Ünsal'ın da 3 aydır top oynamıyoruz. İlk buluşmamız, yeni arkadaşlarımız var. Erkan kardeşimiz. Ondan sonra Mustafa kardeşimiz geldi. Gökhan kardeşim geldi. Başkanımız geldi özellikle. Koray başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Rakibimi tebrik ediyorum. Yani daha iyi olacağız. İlk maçımız normal ama rakibimiz de iyiydi. Çok güzel maç oldu. Kendimizi bulacağız. Bir iki eksiğimiz daha var. Herkesi bekliyoruz. Teşekkürler.
Evet, biz de teşekkür ederiz. İyi akşamlar dileriz.